Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine Cuma günündeyiz. Diğer Grimmscale Invasion vurduğumuz günün devamındayız. Karakteri Lyra'yı giydirdim. Kendisini zaten daha önceden skill'leri fulldü. Şimdi birlikte bunu bu şekilde hasar deneyeceğiz. Bakalım büyü hasarı kısmına hasar yettirebilecek miyiz? Hop, pardon. Yanlışlıkla aşağıya aldım oyunu. Birlikte görelim. <coughs> Başka bir şey değiştirme ihtiyacımız yok herhalde. Şöyle bakalım. Yine aynı şekilde önceki videoda gösterdiğim şeyi uygulayacağız. Kigiri şöyle aynen bu şekilde. Şu an ultileri basıyorum ki erkenden şeyi stackleyebilsinler. Soulbound arkana olan karakterlerimiz var. Mesela Kigiri'ye basmasam da olurdu ama. <clears throat> Orada Lyra'nın düz vuruşları büyü hasarı kırar. O yüzden aslında eklemek de güzel iş yapıyor burada. Elinizde varsa kullanabilirsiniz burada özellikle. Yeterli karakteriniz yoksa işte Ingrid olsun, Lord Phineas olsun. Bunlar yerine kullanılabilir yani. Ah, yanlış tuşa bastım. Neyse, sıkıntı yok, hallettik. Güzel, kırabildik kalkanı Lyra sayesinde. Takım aldığımız güzel. İyi oldu bu.
Zaten fiziksel hasar kısmı bir tık daha kolay. Kigiri ve Wukong'a sahip olduğumuz için. Ben mesela kalkan gelecek. O yüzden bekletiyorum Wukong'un ultisini. Kalkan kısmında kötü olan kısım Kigiri'nin ultisini basamıyorsunuz. Çünkü boss damage vermiyor. Anca şu bombayı beklemeniz lazım ki o da bile çalıştırmıyor gördüğünüz üzere. O yüzden bir sıkıntı yaratıyor sizlere. Ufak. Hex'in ultisini basmayacağım şu an. Çünkü kalkanı kırarken lazım olacak bizlere. Birazcık bekleteceğim onu. <coughs> A3 olsaydı eğer bu arada basardım Hex. Şu an basabilirim. Ama A3 değil kendisi. Kigiri öldü. Niye? Kalkana damage yetmedi. Biraz Sol Cadence'ın ultisini geç bastım. O yüzden muhtemelen yetmedi. 300k civarına ulaştım. Tahmin ettiğim şekilde bu arada. Ben girmeden önce de 300k civarına ulaşırız diye tahmin ediyordum ama eğer o kalkanı da kırabilseydik acaba daha üstünü çıkar mıydık diye düşünüyorum bir yandan da. Hasarlara bir bakalım. Hex'in hasar neredeyse Lyra ile aynı. Zaten dediğim gibi bu beklediğim bir şey benim açımdan. Sol Cadence'ın hasarı beklediğimden fazla bu arada. Çünkü aslında bir tık şeyden dolayı oluyor bu. <coughs> Niye göremiyorum kendi hasarımı? Heh, burada. Şuradan işte total hasarlara baktığınızda Kigiri'min bu arada yetenekleri full değildi. Göstermiştim önceki videoda. O yüzden hasarı böyle. Ve hani şey de var bir tık katalizmi seti var ama katalizmi seti çok iyi değil. O yüzden de biraz hasar düşük. Wukong'un seti çok iyi. Bunu da göstereyim sizlere şimdi. Hasar dağılımına baktığınızda bunların total hasarı 3 karakterin total hasarı neredeyse bu iki karaktere kadar yetişebiliyor bazı durumlarda. O yüzden böyle bir Sol Cadence'e daha önde gösterdiği bir durum var. Sol Cadence sistemleri bu şekilde görelim. Atağı yüksek, crit damage'ı da tam 200'de itemlerindeki. Hex'in itemleri biraz kötü açıkçası. Bunun daha yüksek crit damage ve atağa ihtiyacı var. Hatta ataktan bir tık daha kısıp crit damage normalde daha iyi olabilir ama bu kayıp da hem zırhından hem silahından geliyor. Burada HP bonus yerine crit damage, burada da defans yerine crit damage olması lazım normalde. Bu şekilde işte 370 civarına kadar, 380 civarına kadar crit damage alıyorsunuz. Öyle de hasar çok iyi oluyor ve A3 olduğunda Ultisi çok uzun sürdüğü için o oyundan da bir kayıp olmuyor. Lyra'mız bu şekilde. Normalde Hearthstone itemleri bunlar. Şöyle görün. Düz vuruşları şey uygular kendisinin. Nerede yazıyordu? Yazmıyor. Niye yazmıyor? Merak ettim. Birazdan bakarız ona. Wukong'un itemleri bu şekilde. 25k hata var. Atak speed çok yüksek. 361 iyilik. 371 crit, 374 crit damage'ı var ve Rage Regen'i de var. İtemleri çok iyi dediğim gibi. Sadece buradaki kısımdan bir HP'si var. Burada da flat attack olabilir, Rage Regen olabilir bunlar yerine. Onun dışında burası yine 5 statlı, burası 4 statlı, burası da 4 statlı. Bayağı iyi dediğim gibi. Sadece şuradaki bir HP yerine atak veya Rage Regen olabilirdi. Kigiri'miz bu şekilde. 4 statlı item, 4 statlı item. Burada işte atak yerine belki Rage Regen olabilir. Yine 4 statlı bir katalizm. HP bonus yerine atak, düz flat atak olabilir, Rage Regen olabilir ama yine çok iyi bir aslında katalizm kısmı seti. En kötü şeyimiz, parçamız bir ring. Güzel bir ringimiz de olduğunda işte atak speed'li bir artıdan şuradaki flat atakta güzel bir rollenmiş bir parçamız olduğunda Kigiri'mizde çok güzel hasarlar vuracak. Aynı zamanda dediğim gibi skill'leri de full değil. Buradan %4'lük bir atak her seferinde kaybediyoruz. Buradan da %3'lük bir şans aslında. Ve A5 değil yani A3 Kigiri. Bu şekilde karakterler. Bir Lyra'ya tekrar bakmak istiyorum. Bu karakter normalde düz vuruşlarıyla bir büyü direnci kırma uygulardı ama A1'inden mi geliyor acaba o? Yo. Nereden geliyor? Talent'ından geliyormuş. Karakterleri Magic Res Reduction uyguluyor gördüğünüz üzere. %30'luk bir büyü direnci kırması var yani karakterde düz olarak. O anlamda çok iyi bir karakter olduğunu söyleyebiliriz. Şu an elimizde bir tane Soulstone var. Eğer iki tane olsaydı direkt A5 Kigiri yapacaktım ama bir tane Kigiri çıkarabildiğimiz için Kigiri eventinde şu an A5 yapamadık bunu. Ama inşallah bir Soulstone daha aldığımız zaman A5 yapacağız kendisine. Bu hesabın durumu da beni memnun ediyor açıkçası. Çok bir sıkıntısı yok. Gayet oynarken keyif veriyor bana kendisi. Niye böyle gözüküyor? Regos'umuz varmış fazladan.
Belki bu hesapta Magnus'lu bir deneme yapabilirim bu arada Abyss'e. Ama şu anlık healer'larıma hiç güvenmiyorum. Onların itemleri çok hoş değil. Bunların itemlerini de ayarladığımda A1 Magnus'la birlikte Abyss'e damage denemek istiyorum. Normalde biliyorsunuz ki şu an ya Torodor'la ya Ares'le giriyoruz Abyss 1'e. Magnus da aynı işi görüyormuş A1'inde. O yüzden bu şekilde de Magnus'ta varsa siz de deneyebiliyorsunuz. Ultisinde kendisine HP bastığı için hayatta kalma ihtimali de çok artıyor. Aynı zamanda işte damage reduction kısımları var. Yani hayatta tutmayı becerebiliyor kendisini. Hem vulnerability'si var hem de A1'indeki defans kırmadan dolayı Ares'le aslında aynı birebir işi yaptırabiliyorsunuz kendisini. O yüzden değerli olmaya başladı Magnus'ta. Çöp diyorduk eskiden direkt. Hiçbir işe yaramıyordu kendisi ama şu an Abyss 1'de çok rahat kullanılabilecek düzeye geldi aslında düşündüğümüz zaman. Oyunun olayı da bu aslında. Bazen yeni gelen contentlerde böyle yeni yeni metalar çıkabiliyor. Hiçbir şey değişmemesine rağmen oyunda. Bazıları düşünüyor, diyor ki işte Magnus'un böyle böyle yetenekleri varmış, bunu burada denesem nasıl olur? Bakıyorlar ki oluyor. Bu yüzden aslında karakterleri satmamak oyunda önemli. Ama bazı karakterlerde hani gelişiminizi yavaşlattığı süre boyunca sıkıntı yaratabiliyor sizlere. Eskiden Magnus da böyleydi ama şu an dediğim gibi Abyss 1'de kullanılabiliyor kendisi rahat bir şekilde. A1 olduğunda özellikle. Böyle. 300K vurduk Grimscale'e. Konu bir anda çok dağıldı ama yine Abyss'le hakkında konuşuyoruz sonuçta. Birebir aynı bosslar. Sadece birisi event, birisi normal günlük girdiğimiz boss. Tekrar bir fight atsak mı bilemedim ya. Yani tekrar işte geçsek belki 350K'ya zorlayabiliriz ama onun üstü gelmez diye tahmin ediyorum. Bu arada main hesapta da 517K vurabildik dediğim gibi. Bundan da bahsetmiştik zaten. Setram'ın <clears throat> A3 olduğunda belki daha iyi skor alınabilir normal şartlar altında ama şu anlık skorlar böyle. Veya işte Kigiri'ye katalizm seti bulduğumda diyeyim. Daha iyi skorlar elde edebiliriz. Şu anlık itemleri normalde böyle Kigiri'nin benim main hesapta. Burada da mesela yine burada bir HP bonus kısmı var. Ama diğerlerinde Rage olduğu için atağı bir tık düşük kendisinin. Öyle bir eksiği var. Aynı zamanda zırhında bir atak, flat atak yok. Öyle birkaç eksiğimiz var. Bunları da yavaş yavaş halledeceğiz bakalım.
Grimmscale Invasion Event'i böyleydi. Main hesapta dediğim gibi 517K vurduğumun bir videosunu daha çekerim muhtemelen. Onu da merak edenler için. Aslında takımlar bir tık benziyor. Onu da göstereyim bu arada bu videodayken. Öbür videoda sadece damage vurmuş oluruz. Farkımız şu. Torodor takımımız var burada. Torodor takımı yerine bir Ingrid takım kullanırsınız. Hasarları daha fazla artar bu arada. Wukong ve Kigiri'nin Lord bonusundan dolayı. Normalde Ares koysak mesela daha fazla hasar vurabiliriz ama dediğim gibi bu boss'ta şu yetenekten dolayı Target'a Defender'la başlayan kısımdan dolayı bir tank koymak zorundasınız. Yani Defender klasında bir karakter koymak zorundasınız ki bu yeteneği sadece ona atsın. Eğer öyle olmasaydı dediğim gibi Ares'le muhtemelen daha fazla vururduk ama bu şekilde yapmışlar. Çok da problem değil açıkçası. Böyle. Bu hesapta 300K'ya vurabildik diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.